Evet, Yusuf Bey'i pazar günü çalıştığım bölgeye getirdim. Buranın temizliği benden soruluyor. Büyük bir park. Bisikletle geldik. Biraz sonra işbaşı yapacak benimle beraber. Buradaki parktaki çöpleri toplayıp etrafı temizleyecek. O bisikletle geldik beraber. Karşı taraf, arka taraf, bir de yolun karşısındaki parkı temizleyeceğim. O da bana eşlik edecek. Değil mi oğlum? Saat daha sabahın sekizi. Merak etmiş babası nasıl çalışıyor. Kardeşleri Rabia ve Yunus'u uyurken bıraktık evde. Haberleri yok. Geldik. Uyandıkları zaman şaşıracaklar. Hadi baba işe gitti. Abiye ne oldu diyecekler. Değil mi oğlum?
Evet. Kuşlar çöpleri yiyor baba.
He. Kuşlar hepsini yiyin de bana iş bırakmayın, oldu mu? Tertemiz yapın. Çağır arkadaşlarını, iki kişiyle bitmez burası.
Üç dört beş kişi.
<laughs> üç, üç, dört, beş kişi de olmaz.
Aa.
En az dört yüz beş yüz tane kuş. Bütün etraftaki kuşları toplayın, gelin yiyin buradaki çöpleri. Evet, Yusuf ve Yunus, onlara sulu boya aldım bu sabah.
Bir dakika.
Gösterdim nasıl boyayacaklarını. Arabalarını boyuyorlar.
Bak ne yapıyor, bak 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 bak.
Oğlum, zabıta arabasını ne yaptınız böyle? Oo.
Aa. Arkadaş boyuyor. Ben ne yapacağım?
İyi, boyaların rengi bile gitmiş be.
Hadi gitme.
Yeşil, sarı, mavi, turunç, kırmızı, beyaz, siyah, pembe ne varsa karışmış hep renkler. Ana, bu arabayı ne zaman boyadınız? Aha, küçük arabayı da boyamışlar.
Ben boyadım. Ben boyadım.
Sen mi boyadın?
Ben boyadım, ben ben ben.
Abim boyadı galiba, gördüm ben. İyi.
Ben de ben ben. Ne ne yapacağım? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Bir şey yapıyorum çünkü.
Buradaki oyuncakları da boyamayı düşünmüyorsunuz değil mi? iki üç sepet.
Hayır.
Boya yetmez bunlara.
Yetmiş.
Yetmez tabii.
Hepsini boyamışsın abi. Bunu yapmamışsın.
Oo.
Bunu da yok.
Zabıta arabası zabıtalıktan çıkmış ya. Hurdaya dönmüş rengi.
Ben değil mi?
Hı hı.
Şimdi bana be. Dur dur dur. Yine ne yaptım bak. Ne? Ne yapıyorsun? Hepsini boyamışsın abi.
Lan boyayı alalı bir buçuk saat oldu. Üstünüzü boyamayın bari, tamam mı?
Tamam.
Acaba duvarları da size mi boyatsam ya?
Gel.
İki senedir badana olmuyor.
Bak ne verdim ama. Bak telefon burada hep.
Fırçada küçük, artık duvarlar bitene kadar iki sene <laughs> bir koli sulu boya gider. Heh, oyalanın öyle işte.
Bana da al. Boyuyor. Ama
Yunus da boyasın oğlum.
arabaya atıyorum.
Ben aldım alalı hep senin elinde fırça. O iki üç dakika ya boyadı ya boyamadı.
İşkin. Baba bak.
Ben gördüm. Hep senin elinde.
Şimdi ben ya. Bu ne yapalım? Hı, şimdi ben ya.
Sen de mi? <laughs> Çok durdu Yunus da. Hemen abi de sıra.
Ben de boyadım.
Bekle boyadın. Abi çok kurnaz be oğlum. Ezdirme kendini. Yunus.
Gel.
<laughs> Uyanık abi.
İ, i, i,
Daha sırada tır var. Spor arabam var.
i.
Küçük arabaların, helikopterlerin var. Balonu da boyarsın herhalde.
Boyamam boyamam. Bana, bana, bana boyayayım mı?
Boyarsın, boyarsın. O da askeri roket fırlatan araban var.
Baba, onu da boyadım.
He baba. Onu da mı?
Bana boyayayım mı?
Şimdi değil, sonra. Tamam mı? Önce bir bunları bitir, kurusunlar.
Mayam da yapmışım. Bunu da ya. Tamam. Bunu yapmamışsın, bunu yapacağım.
Kız, seni bıraktı mı anne? Sen de büyü de sen de biraz boya yaparsın abilerin gibi.
Şimdi gel gezelim anne.
Annesi gezdir onu, ağlamasın. Ay ay ay.
Dur ben gidiyorum.
Hadi Yunus'ta sıra.
Hadi gidiyoruz, bay bay.
Tamam. Ben boyadım.
Yunus'ta sıra. Şöyle bir parmağını değil, hemen abine geçsin sıra.
Sana. Öpettim boyadı.
Tamam, sıram bitince abine ver.
Öpettim boyadı.
Dikkat et. Ee, anne dövecek seni.
Döveceğim de.
Bak döveceğim boya olduysa diyor. Yandın oğlum sen.
Bak.
İyi, senin de parmağın boya olmuş. Bittin oğlum sen. Bittin, bittin.
Şimdi ben de yap.
Bak abi <laughs> şimdi bende sıra ya Yusuf.
O yüzden sana hep yapıyordum.
Çok uyanıksın baba.
Bak.
Abideymiş sıra bak. Bayağıdır sen boyuyorsun Yunus. <laughs>
Bak, bak mutfağı nasıl oldu.
Bakacağım, dur şu videoyu bir bitireyim.
Ben o benim
Ben çıkayım mı?
Yok yok çıkma.
mutfağım.
Kolayı da götürelim bu arada.
Buradan bu.
Oh.
Aynı ya.
Hadi çabuk, abi mutfağa bakmaya gitti. O gelene kadar ne yapıyorsan yap.
Geldim geldim. Geldim.
Ya ne çabuk.
Bu araba ne hale gelmiş?
Araba değil ki o. Boyadan önce arabaydı. Şimdi <laughs> başka bir şey. Araba değil artık o.
Ben de.
Tür değiştirdi.
Bu ne ya?
Hadi kapatıyorum ben videoyu. Ay, doktor bey, ölüyorum.
Efendim.
Şu karnıma bir bakıver doktor bey. Doktor bey. Oy, hemşire hanım. Siz yardımcısısınız galiba. Oy. Ee, doktor bey sizin için çok iyi, çok güzel doktor dediler. Fakir, fukara babası para bile almaz dediler. O yapar, her şeyi bilir.
İğne getirdi.
O tedavi edemezse kimse edemez dediler.
İğne yaptı.
İyi bağlayayım, yağ çekeyim ki para almasın, iyi baksın.
Bunu getirdi.
Ay doktor bey, hemşire hanım sizin için de çok güzel şeyler söylediler.
İğne yaptı. Ben iğne yaptım.
İğne yaptınız. Siz hademe misiniz?
Evet.
Senin için de çok konuştular mahallede.
Ben de yaptım.
Özellikle sizin muayeneyi tavsiye ettiler. Çok iyiler dediler. Üçü var ya, ölüyü bile hayat verir, ölüyü bile kaldırır dediler.
Şimdi bakacağım.
Biraz abarttım ama olsun.
Ben kulağına bakacağım.
Kulağıma bak. Ay, kulaklarım sorunlu.
beş yüz metre ilerideki iki kişinin fısıldamasını duyamıyorum doktor bey. Gözlerimde de sorun var.
Bir damla dök.
Ay, altı yüz metre uzaktaki arabanın plakasını okuyamıyorum. Gözlerime de bakın.
Ben de bir bakayım.
Baktım ben damla
Hemşire hanım, ay, para bile almaz dediler sizin için.
Döktüm.
Hep sevabına çalışır dediler. Doğru mu?
Ben bakıyorum sana.
Oh iyi bari. Ay, Allah razı olsun bakın. Karnıma da bakın.
Bak kalbini dinliyorum.
Kalbimi dinle ne diyor? Ne anlatıyor?
Sinek, sinek.
Sinek mi? Ay, ay.
Çıkı, çıkarttım iğneyle koydum.
Doktor Bey, Yusuf Bey.
Efendim.
Doktor, profesör, doçent, ilahiyatçı doktorum.
Kocaman. Bir tane bir şey konuşuyor.
Eğer kanserlik kötü bir şey varsa söyleyin.
Annesinde yoksa bir şey mi var
Ben her şeye hazırlıklıyım.
Ben
baba?
Çekinmeyin.
Bir şey.
ben
Bir de su getirdim.
Ay lütfen tedavi edin beni hemşire hanım.
Karnında bir kocaman böcek varmış baba, kocaman.
Kocaman böcek mi varmış karnımda?
Aldım, attım. Bir de koluna bakın.
Doktor bey çıkartın.
İğne yapıdan kol.
Çıkarttım.
Çok korkuyorum. Aa, iğne yapıyor koluma. Ay, bunlar ne iyi doktorlar.
Ben de bakıyorum.
Çok iyi doktorlar.
Gözünde damla, damla dök.
Ay, çok iyi doktorlar. Diplomaları yok ama çok iyiler, değil mi? Ay, ölüyorum. Sesimde de bir sorun var. Ağzıma, boğazıma, dilime, dişime bakın.
Ay.
Bağırdığım zaman sesim en fazla kırk metreye gidiyor. beş kilometre uzağa kadar gitsin istiyorum. Ay, sorunluyum ben, gideceğim, yaşlandım, tedavi edin beni. Ay, param yok ama beni kurtaran çıkışta size birer tane simit çay ısmarlarım, tamam?
Şimdi bir şey yazıyor. Hı hı.
Ay, ay.
Ben bu kan var mı?
Kan mı veriyorum?
Hı hı.
Tamam, kanıma da bakın. Ay,
Bakıyorum ben şimdi.
Burada da kan veriyor.
hemşire hanım ne kadar iyisiniz.
Bu da kan veriyor.
Ay, melek gibisiniz. Ay, yoksa ben bu tedaviyi kaç bin liraya olurdum. Bir çay simide sizi kandırdım. Şey, bir çay simide sağ olasınız, razı geldiniz.
Oo.
Ay, ay, ameliyatlık bir şey var mı?
Yok.
Oh, iyi bari.
Kolumda da bir şey yok. Biraz sallanıyor böyle.
Ee, kıpırdattığım için olabilir mi sallanması?
Evet.
Ondandır. Reçete yazın bana.
Tamam.
İlaçlarımı da siz alın, oldu mu? Sizin için çok iyi dediler. Alır dediler. Alacak mısınız?
Koluna koluna bant taktım bant.
Oh, sağ olun. Oh. Oh, Üçer dörder tane yaz da doktor bey. Yarın lazım olur. Yazacak mı? Oh.
Kulağında bir böcek var kulağında.
Kulağıma da böcek mi girmiş?
Aldım.
Ulan hayvanat bahçesi gibi olmuşum.
Ben onu aldım.
Başka neler var içimde bakın.
Aldım baba ben.
Ay, teşekkür ederim.
Ya.
Sağ olun. Tedavi bitmedi mi daha?
Şimdi başına bakın
Bitti.
Bitti mi ha?
ben.
Başıma da bak da bitsin.
Sadece az kaldı.
Ay. Başımda ne var? Saç var değil mi?
Evet.
Ben doğduğumda yoktu. O sonradan çıktı.
Aldım satı koy.
Oh iyi bari. Ah.
Şimdi başka bir şey dedim.
Ben şimdi hastayım doktor bey. Sizin muayenehanenizde birkaç gün dinlenmem lazım. Rahatsız etmeyin. Oldu mu beni?
Oldu.
Oh iyi bari, bedava yatakta bulduk. Ay. Ay. Ay hadi ben uykuya dalıyorum. Sağ olun hemşire hanım. Teşekkür ederim. Siz olmasanız da hep sizden bahsedeceğim. Herkese anlatacağım. Herkese. Çok iyiler.
Nereden kayacağım? Dur bakalım, ben kayacağım. Yunus, bak buradan kayacağım ya. Çıkardım. Baba bana bak. Baba ben buradan kayacağım. Ben de buradan. Ben de buradan kayacağım. Ya ya. Karar yedim. Dur.
Kocaman hayalete.
Evet. Böyle, böyle kolunu atmış.
Ana korktum lan.
Ne bir şey değil. Aladet.
Ah o hayalet. <laughs> Çok mu korktun?
Çok korktum evet.
Ben de çok korktum anlatınca.
Yunus duydun mu? Hayalet gelmiş. Kollarını açmış. Uuu yapmış babam.
Bana baba yapmış.
Abin, abin görmüş.
Gördüm, evet.
Sen ne yapıyorsun oğlum? Lamba mı takıyorsun?
Lamba yaptım.
Tamam.
Dikkat et, arkada alayı var. Sakın odana girme.
Aman iyi, arkasında hayalet mi var?
Vay.
Ben göremiyorum.
Şimdi burada, burada.
Nerede?
Burada, dedi da.
Eyvah, ben bu gece uyuyamam baba.
O ya. Ne alaka adala alaka.
Korkutma beni. Korkmaya başladım ben. Yapma böyle.
Bulu kuluyan abi.
Anasının gözü.
Tıktı.
Ne diyorsun ya?
Hemen halay. Koşar koşar şey. Baba bak balon.
Eyvah, sen de mi gördün yoksa?
Bak balon. Bak balon.
Sen lambanı tak oğlum.
Ama o da
Lambanı tak sen.
Allah yeni baş. Dikkat et.
<laughs> Hani eyvah eyvah.
Sıkın. Hala yeni baş. Odana girme.
Tamam, o tarafa gitmem babam.
Bak. Sakın. Ben uyuyacağım ben. Sen tuzu tamam mı?
Tamam babam.
<coughs>